Dik.
Bartın'da yaşanan A S isimli şahıs kendisini polis olarak tanıtan şahısların kendisini üç milyon T L tutarında dolandırıldığı yönündeki şikayetin ardından Bartın Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi'ne bağlı Dolandırıcılık Bürosu polisleri İstanbul ve Yalova'daki dokuz adrese eş zamanlı operasyon düzenlemiş ve operasyonlarda K O, A G, A S, H Y, M S, M C B gözaltına alınmıştı. Bartın'a getirilen zanlılar emniyetteki işlemler ve hastanedeki sağlık raporundan sonra ise Bartın Adliyesi'ne götürülmüştü. Zanlılar savcılık ifadesinin ardından tutuklama talebiyle nöbetçi mahkemeye sevk edildi. Şahıslardan A S, K O, A G, H Y ve M S çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Gözaltındaki M B ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Nitelikli dolandırıcılık suçu nedeniyle gerçekleştirilen operasyon öncesinde ise dolandırıcılık bürosu ekiplerinin sahte polislerin her adımını takip ettiği öğrenildi. Şüpheli şahısların banka hesap hareketlerini inceleyerek analiz eden polisler toplamda beş yüz saatlik güvenlik kamera kayıtlarını izleyerek inceledi. Şüphelilerden M S'nin İstanbul'dan Bartın il merkezine dört araç değiştirerek geldi. Şahsını tanımamak amacıyla farklı bölgelerde üç kez kıyafet değişikliği yaptığını belirledik. Şüphelilerden M S'nin mağdur A S'ye ait paradan bir buçuk milyon T L'lik kısmını elden teslim aldığı anlara ait güvenlik kamera görüntülerine ulaşan ekipler, evlerde yapılan aramalarda da nitelikli dolandırıcılık olayında kullanıldığı değerlendirilen muhtelif banka kartları ve çok sayıda dijital materyal ele geçirilmişti.